Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd.
Ya eyyühellezîne âmenû haqqa tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyühellezîne âmenû ve kulû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fâzen azîmen. Amma ba'd, fe inne asdaqal hadîsil kitâbullâh ve hayral hedyi hedyi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Şimdi kardeşlerim, bu haftaki hutbemizde inşallah Allah nasip ederse yine her zamanki olduğu gibi Allah Azze ve Celle'nin bütün peygamberlerin gönderiliş amacı olan tevhidden, yani yaratılış gayemizden bahsedeceğiz. Nitekim Allah Subhanahu ve Teala Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'ten bahseder. Der ki onlar Allah'a iman eden birkaç genç idi. Evet, bugün yeryüzünde de ki İslam zaten garip başlamıştı. Gençlerin omuzlarında İslam yükselmişti. Bugün daha keza yine gençlerin omuzlarında inşallah İslam tekrardan yükselecek. Tekrardan gerçek izzetine bürünecektir. Baktığında Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede onlar Allah'a iman eden birkaç genç idi. Allah da onların hidayetini arttırdı. Allah Azze ve Celle ayetin siyakında ve siyakında, öncesinde ve sonrasında mutlaka hikmetini ne yapmıştır? Açıklamıştır. Peki Allah Subhanahu ve Teala bu gençlerin hidayetini neden arttırmıştır? Çünkü onlar zalim hükümdarın karşısına çıktılar. Ve dediler ki وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerlerin ve göklerin hükümdarı Allah'a aittir. Biz ondan başka bir kelime konuşacak olursak biz boş konuşanlardan oluruz. Biz de bugün ümmet bu haldeyken, yani ümmetin sırtına yüklenmiş demokrasi pisliği varken bizler de elbette bugün Allah'ın dışındaki ilahlara değineceğiz ve yegane tek olan bütün kainatın Rabbi olan Allah Azze ve Celle'den bahsedeceğiz inşallah. Ki ancak bizim de Allah Azze ve Celle ayette dediği gibi, yoksa bizler boş konuşanlardan oluruz. Öncelikle kardeşlerim, baktığında yani bugün dünya, biz dünya ne için gönderdik? Misal bir misal vereceğim. Bugün baktığında biz bir restoranta gitsek, bu restoranda ortasında şortumuzla futbol oynasak insanlar bize ne gözüyle bakar? Deli gözüyle bakar. Doğru mu? Çünkü niye? Restoranlar oyun oynama, futbol oynama yeri değil. Herkese de Allah Azze ve Celle bizim yeryüzünde çalışmamızı, araba almamızı, ev almamızı, kantar kantar altınlar biriktirmemizi bize emretmemiş. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri yalnız bana ibadet etsinler diye yarattım. Bu ayetin akabinde Allah Azze ve Celle insanlardan bir rızık beklemediğini, insanların Allah Azze ve Celle doyurmasını da beklemediğini. Bilakis اِنَّ اللّٰهُ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. Bilakis rızık veren, kuvvet sahibi olan sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bugün baktığında bütün peygamberler ilk başta kavimleri neye çağırmıştır? Yalnız Allah'a ibadet etmek. Çünkü Allah Azze ve Celle ayette öyle diyor. وَلَقَدْ بِأَسْنَا ف۪ي كُلُّ اُمَّةٍ رَسُولًا. Allah kendi zatını yemin ederek bütün insanlara diyor ki kasem olsun biz her kavme birer peygamber gönderdik.
Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle yirmi yedi tane peygamberden bahseder. Lokman Aleyhisselam, Üzeyir Aleyhisselam, Zülkarneyn Aleyhisselam'ı da peygamber olarak kabul edecek olursak otuz tane peygamberden ne yapar? Allah kitabında bahseder. Ama rivayetlere baktığımızda bir rivayete göre yüz yirmi dört bin tane peygamber gelmiştir. Ve Allah kendi zatına yemin ederek kasem olsun ki biz her kavme birer peygamber gönderdik. Ne için gönderdin ya Rabbi? Eni budullâhe. Allah'a ibadet etsinler diye. Veçteni bu tağut. Tağutlardan içtinab etsinler diye. Peki tağutun kelime anlamı nedir kardeşlerim? Tuğyandan türemiştir. Haddi aşmış manasındadır. Çünkü niye? Allah bizim Rabbimiz olduğu için, yaratıcımız olduğu için kanun da onun şanına yaraşır. Allah'ın dışında kanun yapanlar nedir kardeşler? Allah'a karşı tuğyanlaşıp haddi aştıklarından dolayı Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? Öncelikle hani dedik biz diyoruz ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir hadiste men mâte ve huve ya'lemu ennehu la ilahe illa dakhalel cennet. Kim la ilahe illallah'ın manasını bilerek ölürse cennete girecektir. Peki nedir la ilahe illallah? Arapçası la yok demektir, hayır demektir, tanımıyorum demektir. İlah, ilah tanımıyorum. Haşa ve kella biz ilah tanımıyor muyuz? Ama akabinde, hemen akabinde illallah. Allah'tan başka ilah tanımıyoruz. Peki kimdir bizim Rabbimiz? İnsanlar gerçek manada Rabbini tasavvur etse, Rabbini bilse elbette ona yaraşır şekilde ona ibadet edecek. Ama kişi Rabbini tanımadığı için, Rabbinin vasıflarına hakim olmadığı için en ufak bir sıkıntıda rızık korkusundan hemen patronunu er-rezzak yapabiliyor. Veya hemen bir sıkıntıda itilaf anında Allah'tan gayrısını hakem tayin edebiliyor. Çünkü niye? Bu gerçek manada Rabbini tasavvur edememiş, Rabbini idrak edememiştir. Peki ben size sayayım kardeşlerim. Allah Azze ve Celle misal kendi vasıflarından bahsediyor. Misal Allah şöyle demiyor kardeşlerim. Normalde Allah kibir Allah Azze ve Celle'nin yakışır ama Allah Azze ve Celle şöyle yap demiyor. Ben bunu yaptım demiyor. Bana ibadet edin demiyor. Bunun sebeplerini açıklıyor. Misal niye biz yalnız Allah Azze ve Celle ibadet etmemiz gerekiyor? Ve ilahukum ilahu vahid. Bizim ilahımız tek bir ilahtır. Neden? Allah bunun gerekçesini açıklamıştır zaten. Yunus suresinde kul men yerzukukum mines semai vel ard. Soracak olsan de ki, kul de ki men yerzuku mines semai vel ard. Yerden ve gökten size rızık veren kimdir? Emme yemliku sem'a vel ebsar. İşitmede ve görmede size hakim olan kimdir? Ve men yuhricul hayya minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayy. Ölüden diri, diriden ölüyü çıkartan kimdir? Ve men yudabbirul emir. Bu dünyadaki işleri idare eden kimdir? Feseyekulallah. Hemen diyeceğiz Allah. Yine Araf suresinde Rabbimiz buyuruyor ki İnne rabbekumullah lezî halaka semâvâti vel arda fî sitteti eyyâmin. Şüphesiz ki senin Rabbin yeri ve göğü altı günde yaratan. Thumma isteva alel arşa. Sonra arşa istiva eden. Yughşil leylen nahara yatlubu hasisa ve şemse vel kamera ve nucume musahharatin bi emrihi. Sonra geceyi durmadan kovalayan, gündüze bürüyen. Güneşi, ayı, yıldızları emrine musahhar boyun eğdiren Allah'tır.
Ela lehul halk vel emr. Bunları yaratan kimse bunlara hükmedecek, bunları emredecek de odur. Fezalikumullah rabbekumul hak. İşte sizin gerçek hak Rabbiniz Allah budur. Demek ki bizim Rabbimiz illallah diyoruz ya, hani illallah demeden önce hayatımızdaki la ilahe, sahte ilahları reddediyoruz ya. Demek ki bizim Rabbimiz bunları yerine getirmeye muhtedil olması lazım. Bugün bakın insanların errezak olarak patronların karşısında el divan durduklarını, el pençe durdukları insanlara bakın. Hastalandığında rengi sararan, bir gün yemek yemede sinirden başı ağrıyan insanlar. Bunlar mı errezak olabilir? Veya geçin insanlara kanun yapan insanlara bakın. Meclislerde birbirlerine küfrediyorlar, birbirlerini ısırıyorlar. Bunlar mı insanlara kanun yapmaya layıktır? Yoksa Allah Azze ve Celle ayette dediği gibi فَاتُرُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جَعَلَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَمِنَ الْأَنْعَامِ أَزْوَاجًا يَزْرَوْكُمْ فِيهِ. Sizin Rabbiniz yeri ve göğü yoktan var eden, size kendi nefislerinden eşler var eden, hayvanlara da kendi nefislerinden eşler vardır. Bu surette çoğalma sahneyi Allah'tır. Bakın kardeşlerim, kimmiş bizim Rabbimiz Allah? Bizim illallah dediğimiz ve onun akabinde la ilahe dediğimiz batıl ve sahte veya yegane tek ilah arasındaki fark budur işte kardeşlerim. O yüzden akıl sahipleri dünya ne için gönderildiğini tasavvur etseler, gerçekten yaratılış gayemizi anlasalar. Bakın bugün biz bugün iş yerinden çıktık, adamlara diyoruz gelin namaza, adam diyor biz hastayız. Ama işe geliyor bu adam. Demek ki bu adam daha iman meselelerini idrak edememiş. Daha bu adam Allah Azze ve Celle'ye nasıl ibadet edeceğini daha idrak edememiş. O yüzden kardeşlerim dünya ibadet yurdudur. Bugün size bir misal vereceğim. Bu normalde Üzeyir Aleyhisselam'a ve Zulkarneyn Aleyhisselam'a nispet edilen bir kıssadır. Hatada, teşbihte hata olmaz. İnşallah bugün biliyorsunuz ki Zulkarneyn Aleyhisselam yeryüzünün doğusuna ve batısına hükmetmiştir. Ordularının gücü bütün güneşin battığı her yere kadar ulaşmıştır. Ve bir gün cihattan dönerken, savaştan dönerken Zulkarneyn Aleyhisselam aynı zamanda komutandır. Bir rivayete göre de peygamber olduğu söylenir. Yani komutanlar askerlerine emrediyor. Biz de şu an karanlık vadiye gireceğiz. Ayağınıza çarpan bütün taşları, çakılları çantalarınıza doldurun. Daha komutan bu emri verir vermez askerler üç sınıfa ayrılıyor. Ya diyor biz diyor, savaştan yeni döndük. Bir de biz taş mı taşıyacağız? Yani bu olacak iş mi diyorlar. İtaat etmiyorlar. İkinci sınıf diyor ki kardeşlerim biz hani komutanımız sorarsa itaat etmiş gibi yapalım. Birilerini alalım, birilerini almayalım. Üçüncü sınıf ise diyor ki Allah itaatı farz kılmıştır. Komutanımız bir şey emrediyorsa mutlak bunun bir hikmeti vardır. Bütün çakılları, ayaklarına çarpan bütün taşları ne yapıyorlar? Çantalarına, ceplerine dolduruyorlar. Ve hınç hınç. En son <coughs> vadiden çıkınca komutanları bunlara emrediyor. Çıkartın bakın diyor yanındakini. O üç sınıf insan ayrılmıştı ya. Bir grubu çer çöp görmüştü, gereksiz görmüştü. Bunu hiç almamıştı yanına. Bir açıyorlar ki çantalarını altınlar, mücevherler. Vallahi dünya yurdu da böyledir kardeşlerim. Bugün bir namaz, bugün bir oruç, bugün bir sılah-ı rahim, bugün salih bir amel Ne kadar şu an zahirde karşılığını alamıyorsak da vallahi kardeşlerim ihlaslı bir şekilde yaptığımız ibadetlerin karşılığını Allah rahmetiyle birlikte bize fazla fazla verecektir. O yüzden dünyada yaptığımız ibadetleri küçümsemeyelim. Bugün şu an anlık karşılığını almıyoruz diye bunu ne yapmayalım kardeşlerim? Aynı o Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ordusunda imtihanı kaybeden insanlar gibi sırtımızın arkasına atarsak, o taşları değersiz görürsek yarın bir gün o gün Allah Azze ve Celle mahşerde bizi uyandırdığında, çıplak olarak Rabbimizin karşısına çıkarıldığında ve o gün herkesin amel defterine bakıldığında vallahi biz de amel defterimizi aynı o Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ordusundaki taşları değersiz görüp almayınca daha sonra elmas çıkan topluluklar gibi oluruz. O yüzden biz yapacağımız ibadeti şuurla ve kardeşler hikmetli bir şekilde yapmamız lazım ki ve bu noktada Allah'ın rahmetini ummamız lazım ki Allah Azze ve Celle bizim kalbimizi, ayaklarımızı kendi dini üzere muhafaza etsin. Yeryüzünün doğusunda ve batısında İslam mücadelesi eden ne kadar Müslüman varsa Allah onların ayaklarına, kalplerine sebat versin. Onların atışlarını isabetli kılsın. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin.